Eğer biz bir hata yaptığımız zaman, Ya Rabbi ben hata yaptım, ben tövbe ediyorum, özür diliyorum, Allah da affedecek inşallah. Bir sevap yaptığımız zaman Allah yaptırdı bana, demeyin ben yaptım. Sevap yaparsanız, emri bil maruf ve nehy münker yaparsanız, ibadet yaparsanız, zikir yaparsanız Allah bana yaptırdı, ben değilim. Böyle derseniz Allah bunu daha fazla yapacak. Ama günah yaptığımız zaman ben günah yaptım ya Rabbi, ben nefsime zulüm yaptım ya Rabbi, beni affet ya Rabbi, Allah'a yalvaralım. Allahu Zülcelal de bizi affedecektir inşallah. Hep böyle bilelim, nefs bahusus bizim bu ahiri zamanda ateş gibi alevleniyor, alevleniyor. Yemekler çok, nimetler çok. Öyle olduğu için bahusus bu telefonlar, bu televizyonlar kadınları, erkekleri birbirlerine zarar veriyorlar, günaha giriyorlar. Dikkat edelim kendimize. Çok dikkatli olalım. Birkaç gündür dediğim gibi birkaç gündür bitecek bu. Bittikten sonra pişman olacağız ama pişmanlık menfaat vermez. Şimdi pişman olalım.